Sen bayağı kaptın bu işi ha. Şef. Ha. Kariyer planımda bir değişiklik yapıp sana rakip bir yer açayım diyorum. Ne diyorsun? <laughs> Besle kargayı oysun gözünü diyoruz kardeşim benim. Ben sana cerrahlık teklifleri geliyordur sanıyorum. Sen şef olmuşsun bayağı. Nereden buldun beni? Ben söyledim. Tabii ki sen söyledin. <laughs> ee, ben sizi yalnız bırakayım. Siz biraz konuşun. Gel gel, gel bakalım. Ellerimle yaptım. Sen mi yaptın? Tabii ki de. Hmm, çok güzel olmuş. Ne var bunun sosun içinde? Aşkımı kattım diyelim. Hmm. İyi. Şımarma diye dokuz veriyorum. Güzel olmuş. Ellerine sağlık. Ee, <laughs> buraya tadıma gelmedin herhalde. İnsan halefine bir şeyler öğretmeden gitmez değil mi? Sorularım var sana. Tamam içeride konuşalım. Ay yok yok sen ye yemeğini ben seni burada bekliyorum. Bekliyorum bekliyorum ben sen ye. Ah! Ne? ne oldu? Uf, ay! Bu çok sıcakmış çok sıcakmış yandım. İyi misin? E, i̇yiyim iyiyim hiçbir şeyde yok. Dur dur dur. Tamam içeriden bir krem bulalım sana gel. E, ya Yok yok bir şey olmaz şimdi yıkarım geçerden. Olmaz öyle hadi yürü yürü. Ya çocuk gibisin Efsun ya. Niye bakmıyorsun arkana? Mutfak mı Şu çantamı al. Dosyamı al. Şurada. Ee, şu gece nöbetleri sayı olarak tutmuyor. İptal edilenler olmuştur. Sisteme günlük iş yaparsan hmm. görürsün. Ee, tamam tamam. Şu depo sayımında hata var mı? Baksana. Yaşar, Yaşar gelmiş. Yaşar gelsene. Merhaba. Efsuncu bu nasıl bir tesadüf? Gel gel. Biz de ders çalışıyorduk. Emirciğim. Yaşar. Hayırdır? Sen Vallahi... niye geldin? Yo yani çok da öne, önemli aslında. Önemli de bir şey oldu. Onun için ben ciddi konuşmaya geldim. Aa Önemli bir şeyse ben kalkayım gideyim. Hayır, hayır öyle bir şey yok. Yok kalkayım gideyim, hayır, kalkayım gideyim. Hayır, kalkayım hayır. gideyim. Hayır, i̇tiraz istemiyorum. Biz bir aileyiz. Öyle evet. düşünelim. Şimdi her şey bu kadar yolunda giderken... ...bir taraftan da sen bu ülkenin en yakışıklı, en karizmatik... ...aynı zamanda başarılı, kaliteli ve geleceği parlak bir estetik cerrahısın. Her şey bu kadar yolunda giderken bu çekip gitmek neden? Tıpkı benim evliliğim gibi her şey yolunda giderken bir anda laps diye geldi... ...ayrılan, bana diyor ayrılan... Özelime girdi. Pardon, pardon. Ama sen bu şirkete emek verdin. Sen bu şirkete kanınla, terinle, ruhunla. Ama diyorsun ki bana bir hafta uzaklaştırma verdiler. Ben çekeyim gideyim. Oluyor mu be? Ha? Yani her şeyi böyle bir çizip atmak o kadar kolay mı yani? Şirketten ayrılmanı açıkçası istemiyorum. Kendi adıma konuşsam istemiyorum. Aranızda da bir problem varsa iki yetişkin olarak size çift terapisini uygun görüyorum. Karıma da söyledim kabul etmedi dedi ki hipnoz olsa artık kar etmez dedi yani. Artık biten bitmiş dedi. Giden gitmiş dedi. Emre'cim açıkçası ben zaten eminim senin kliniğe geri döneceğine Hı. ama işte öyle ben kendim geldim. Hani oturmaya. Hı. Sıkılıyorsundur belki dedim. Muhabbet ederiz, sohbet ederiz. Böyle yemek mi yesek ne yapsak acıktın mı sen? Yemek yedin mi? Var mı menü falan? Yedin mi sen? Ay ah, ben. İyiydim, iyi miyim? Ee Mete'ciğim, seni hangi rüzgar attı buraya? Mesai saatlerinde herkesin tek tek gelip emirle konuşması tesadüf değil gibi geldi bana. Ha? <laughs> ben olmadığıma göre artık benim hastalarda da sana geliyordur. Ha? İşin başından aşkındır. Yoğunluk var biraz. Var mı? Var. Güzel. Evet Mete. Evet. Mete. Uğurlu neşterim. Böyle sana veriyorum böyle ana olarak kalsın diye. Benden bir ana. O yüzden Hı. bu popo kaldırma operasyonlarında ben çok iyiyim ya. O işte onu Hı. bu neşterle yapıyorum. Uğur'u olduğuna inanıyorum. Ya tabii ki benim yetimde yatsınamaz ama bir uğru var bence. Neşter'in senin için ne kadar kıymetli olduğunu biliyorum. Evet. Sağ ol Mete. Evet. Bir sonraki iş yerime benimle geleceğinden şüphen olmasın. Ha? <laughs> Anlaştın mı bir yerde? Soğuk bir şey ısmarlayayım mi? Soğuk mu? Çok soğuk. Umut var mı sence? <laughs> bence de. Kim yiyecek bunları? Sen. Ben. Yani bunlardan birini yiyecek olsan hangisini seçerdin? Çıtayı daha nereye çıkaracaksınız acaba? <laughs> evet. Hadi seç birini. İşte bu. İşte bu. Emir Demirhan bu çünkü. Hiç beni şaşırtmadın. Yani... yani sen bu kadar seçenek arasından ki ben şuna bayılıyorum. Yoksa haftada üç gün yiyorum. Bu kadar seçenek arasından çileyi seçtin. Bu ne demek? Bu ne demek? Sen içgüdüsel olarak en sağlıklı karara doğru yöneliyorsun. Hı. Şimdi iki kararımız var. Hı. Vermemiz gereken gitmek mi kalmak mı? Ben seni tabii ki yönlendirmek istemem ama bence en doğru kararı vereceksin. Kalmak burada duruyor diye düşünüyorum ben. Anlaştık değil mi? Hmm. Bir saattir konuşuyoruz ne? Meyve sebze çok konuştun çok konuştun Ay, biz... Bir Şey yapayım. konuşuyoruz. Emircim, biz baş başa konuşsaydık keşke. Ay yok yok, siz keyfinizi bozmayın. Ben şu pastayı almaya geldim de... ...benim biraz kan şekerim düştü. Kan şekerim düşünce de ben çok sinirleniyorum. Buraya her an dağıtabilirim. O yüzden şeker dengesi önemli. Ben bunu alayım gideyim, size kolay gelsin. Ay yani iyi sohbetler. <laughs> Hoşça kalın, iyi günler. Emircim. <laughs> Sen neden kendinden fersah fersah geride... ...yetersiz, kapasitesiz insanların senin hayatını etkilemesine izin veriyorsun ki? Yani sen koskoca Emir Demir Hans. Tamam canım, şimdi sen bir karar aldın. Biz bunun arkasındayız. Zaten bu kliniğin kaybı olur. Bak, bugün duyduğum tek doğru söz bu. Ya Emir'ciğim, bak sen ne karar alırsan ben senin arkandayım. Biliyorsun ben klinikte de aslında senin için varım. Bak bir tek ben de değil. Bütün ekip senin arkandan gelmeye hazırız. İstersen ben hemen sakın konuşurum. Sakın Gülden. Ya. Ben öyle bir şey istemiyorum. Benim amacım kliniği batırmak değil. Sakın. Tamam. Ama şunu bil. Benim burada hep yanı başında olduğumu bil bana yeter. Sağ ol Gülden. Ben acı yok. Fena çok. Dediğim gibi sakın. Hı? Soğuk bir ister misin? Boğazında kalmasın. <laughs> Efsun Hanım'a benden bir soğuk su. Ne yaptın şimdi? Güven. Güven telkin et. Konuşma. Yeni yaptım. Ah, teşekkür ederim. <laughs> Çok Afiyet sağ ol. Olsun. <laughs> Oturabilir miyim? Ha, lütfen, lütfen otur. Daldım ben, kusura bakma. Kolay gelsin. Tamam ya, üzme kendini. Sen elinden geleni yaptın. Hatta bence fazlasını yaptın. Ama ne yaparsam yapayım, işe yaramıyor. Ay görmedin mi? Umrunda bile diye. Çekip gitti nasıl? Hiç umut yok bence. Aa, çünkü onu çözmesi gereken şey klinikle ilgili değil. Seninle ilgili de değil Efsun. Onun derdi kendiyle. Ama ben bir şekilde olanlardan kendimi suçlu hissediyorum. Hayır hayır hiç öyle bir şey yapma. Ama yok bir şekilde benim de payım var. Ama halbuki ben ona zarar verecek bir şey asla yapmam. Yani onun kariyerine zarar verecek bir şey yapmam. Sonuçta geçici de olsa aynı gemideyiz. Ona olan bana da olur yani onun hesabını. Biliyorum. Sen insanlara zarar verebilecek biri değilsin zaten. Ee, yani bak ben Emir'i çok iyi tanıyorum. O... ...kariyerine çok önem veriyor. Evet, biliyoruz onu. Yani kimsenin de zarar vermesine izin vermez. Hatta ona zarar verebilecek tek şey yine kendi hırsıdır. He. Sen üzme yani kendini, olur mu? Yani bir şekilde kararını tekrar düşünmesini sağlayabilsem... ...ay ne taş kalp mi senin arkadaşın ya? ya? Öyle. Neler yaptık burada ekip, kendini yırttı. Tamam, çok başarılı değillerdi. Evet, beceremediler. Ben onları anlatmıştım, çalıştırmıştım derslerini... ...ama yapamadılar. Ki böyle yapmayın demiştim, şöyle yapın demiştim ama... ...yetenekleri bu kadarmış, olsun... Ama sonuçta uğraştılar. Yani insan sevildiğini, önemsendiğini hissedip karşılık vermez mi hiç? Yok, yok ama öküz. Pardon. Sarp, sen Emir'i çok iyi tanıyorsun. Yapma onun böyle yumuşak bir tarafı. Ha? Benim ikna edebileceğim. Söyle, söyle hadi. Yani bir şey var aslında. Ne? Eski Türk filmleri. Eski Türk filmleri mi? <laughs> Emir ve eski Türk'üm. Evet, evet, evet. Aa, şaka yapıyorum. Yok, vallahi öyle. Ya. Acayip seviyor ya. Pamuk gibi oluyor yani çocuk izlerken. Çok saçma. Aa, ne alaka ya? Aa. Aramızda kalsın ama olur mu? Benden duymuş olma yani. Sarp, teşekkür ederim. Çok iyisin. Rica ederim. Çok iyisin. Teşekkür e... ederim. Çok sağ ol. Efsun. Hayatımı kurtardın. Dost. Aa, Yapıyorsun? Film gecesi yapıyorum, gelsene. Doktor, Oya Aydoğan Kadir İnanır. İzlemiş miydin hiç? <laughs> en az yüz kere izlemişimdir. İzle, izle. Yüz olsun. Nasıl? Hmm. <laughs> Ya. Ya. Sen bana filmle mesaj mı gönderiyorsun? <laughs> Kim bilir. <laughs> Belki de. <gideyim. gülüyor> Sahnede sana gelsin o zaman. Yani dersledim, işindeyim bu işin. Anadolu'nun tertibiyatında taşmadan hatlara kalmadım. Hiçbir şey değişmedi bugün hâde. Bir iki kişiyi yapacağı iş değil bu doktor. Sistem değişmedikçe ve kafalar değişmedikçe hiçbir şey değişmez. Bak bak nasıl doğru konuştu, nasıl güzel konuştu ama kafa değişmedikçe hiçbir şey değişmez. Bizim klinikte de öyle. Önce kafaların değişmesi lazım. Hatta ilk önce senin kafanın değişmesi lazım. Hı. Bu nasıl olur? Daha bulamadık. Bilmem. Daha önce kimse benim fikrimi değiştiremedi. Ben bakarım. Otur sen. Misafir mi geldi acaba? Merhaba. Merhaba. İyi akşamlar efendim. Efsun Hanım'a gelmiştim. Ee, Efsun Hanım müsait değil ben alayım. Buyurun efendim. Teşekkürler. İyi akşamlar efendim. Sağ eş evet, yanlış olmuş ya. Evet. Yanlış çalmışlar. Bak bak. Bu sahneyi çok seviyorum. Bak nasıl iki meslektaş zor zamanlarda birbirlerine yardımcı oluyorlar. <laughs> Efsun Ağlıyor musun sen? Ağlıyor musun sen? Ben etkileniyorum böyle filmlerde. Üzülüyorum çok. Senin de gözlerinde olmuş. Kimi? Saçmalama e, <laughs> Dolmuş işte gözlerin. Saçmalama ya. E ne olacak ya? Etkilenebilirsin. İnsansın sen. Duygulanabilirsin yani. Etkilendin. Şimdi anlıyorum. Şimdi çözdüm. Sarp söyledi değil mi? Sarp söyledi sana. Senin amacın benimle oturup baş başa film izlemek falan değil. Senin amacın beni duygulandırıp kliniğe tekrar geri döndürmek. Dön. Evet, dön ne olacak? Dönsen ne olur yani? Ne bu inat? Efsun. Film bitti. İyi geceler. Ya gidiyor musun yani böyle? He? Klinikten gittin. Buradan da mı gidiyorsun böyle? Aynen öyle gidiyorum. Git. Git o zaman. Geldim Efsun, geldim. Geldim Efsun. Bir misafirin falan yok değil mi? Neden sordum? Ay belli mi olur? Her an her yerden bir kız çıkabilir banyodan falan. Aman Allah korusun bir daha travmatik bir olay yaşamak istemiyorum. Neyse. Mesai saati yaklaşıyor. Hadi bakalım hazırlan gidiyoruz. Ya Efsun'cum ben anlatamıyorum galiba sana. İstifa ettim ben. Gelmiyorum kliniğe. Buydu değil mi? Hı. İstifanız reddedildi. Ne reddi? Sözleşmeni inceledim. Resmi olarak ihbar süresinden önce ayrılamazsın. Hı. O zaman ben de ücretsiz izne ayrılıyorum. Oradan düşersin. Bunu söyleyeceğini tahmin etmiştim. Bak dikkatini çekelim seni tanımaya başlıyorum. Senden önce adımlarını hesap edebiliyorum artık. Hı, bravo sana. İzinler çıksa bile geri iki haftan kalıyor. Yani iki hafta daha kliniğe gelmek zorundasın. <laughs> Hadi bakalım. Bir saat sonra bekliyorum seni. Oh. Bela. Bela ya. Başımın belası. Emir Bey hoş geldiniz. Günaydın. Hoş geldiniz Emir Bey. Günaydın hocam. Günaydın. Günaydın. Günaydın hocam. Günaydın. Günaydın Emir Bey hoş geldiniz. Günaydın. Hoş Günaydın. geldiniz Emir Bey. Çok sevindim. Sosyal medyada da yazmışsınız meyve vermeyen diyetisyen diye karalama amaçlı mı artık ne bilmiyorum onu da kaldırın lütfen. Evet. Tamam. Haftaya görüşürüz. Sen baklava yemek istiyorsun da işte. Aa, kahveniz var mı? Emir geri mi döndün? Ya olmaz mı? Ben yapıyorum. Ellerimle yapıyorum. İyidir senden haber? İyi bomba. Emir Bey sözleşmesi geri iki hafta daha klinimizde olacak. Doktor Bey. Asistanınız size randevularınızla ilgili bilgi verecektir. <laughs> Teşekkürler doktor hanım. Emir Bey'le razı. Sıra bekliyoruz haftalarca. Şey, ne kadar daha bekleyeceğiz? Bu kadar, kadar yani, ee, yani. Şöyle yapalım sıra önce biz e, da. bir sakin Beşik. olalım. Çünkü şöyle yapacağız. Ben sizi diğer doktorlarımıza yönlendireceğim. Ortada herhangi bir problem kalmayacak. Bu kadar ne kadar bekleyecek daha bekleyeceğiz? Hayır hayır. Çok kısa sürecek. Hiç merak etmeyin. İsimlerinizi alıyorum. Hemen organize ediyorum. Naz? Telefonlarımı açmayınca ben de Emine'ye de geleyim dedim. Botoks yaptırırım. Hem seni görürüm diye düşündüm. Hmm. İki tatlı problemimiz var. Birincisi, birlikte olduğum kadınlara işlem yapmam. İkincisi, seninle sadece bir gece keyifli zaman geçireceğiz diye anlaşmıştık. Ama iki gece oldu. Kendi kuralını kendim bozdun. Ayrıca evime çiçekle gelen sendin. Bana geldiğin gece üst komşumda bir kriz çıktı ve seninle ilgilenemedim. O yüzden o günü saymıyorum. İkinci geceye gelince bir centilmen olarak üzerime düşeni yaptım. Haklısın. Öyle konuştuk. Zaten ben de senin bu prensipli ve açık konuşmanı seviyorum. Çünkü ben de öyleyim. Güzel. Şimdi botoksuna gelelim. Alın bölgesi. Bak tam şurası. Böyle biraz kırışıklıklar var. Çok spesifik kaşlarını çat. Evet. Birkaç küçük dokunuşa ihtiyaç var. Ne istediğini bilen biri. Naz yönlendiriyorum. Botoks yaptıracak, yardımcı olursunuz. Alt katta bekliyorlar seni. Öyle olsun. Ama şunu söyleyeyim. Ben kolay kolay vazgeçmem. Emir Demirhan. Gelebilir miyim? Senin odan. Buyur. Gözümüz aydın. Emir'i getirmişsin. Sadece iki haftalığına. İhbar süresini kullandım. Çok iyi düşünmüşsün. Bu bize biraz zaman kazandırır. Sadece iyi bir cerrah değil, aynı zamanda iyi bir yönetici olacağını da biliyordum. Ben cerrah değilim Pervin Hanım. Yönetici hiç değilim. Ben sadece senin tehdidinle burada duruyorum. Peki, peki, tamam. Ben sadece seni takdir ettiğimi ve seninle gurur duyduğumu anlatmak istedim, o kadar. Yok, yok Pervin Hanım, olmuyor. Olmuyor, boşuna uğraşma. Seninle gurur duyuyorum, sen şöyle iyisin, böylesin falan. Bunlar benim bir kulağımdan giriyor, ötekinden çıkıyor. Öyle olsun. Emre ne olmuş ya? O işine sadık adam gitmiş. Gevrek gevşek bir adam gelmiş. Niye ne yaptı? E ortalık karıştı kaynadı yine gel bak. Ben onunla bir konuşurum. Bir saniye bir saniye. Ben buradayım. Patron benim ben hallederim. Bir bakalım. Gidelim biz ya. Başka doktor isteseydik biz de bulurduk. Emir Bey e yoksa ben gidiyorum. Anlat Efsun'a, anlat. Bana tek kelime etmedin, anlat şimdi Efsun'a. Ne oluyor canım? Emir Bey işte bütün ameliyata gelen herkesi iptal ediyor. Sebep? Bilsem. Ay de hiçbir şey bilmiyorum. <laughs> emir gelmiş, çok güzel de gelmiş, bomba gibi gelmiş yani. Kapımın önü hasta yığılı böyle, bütün hastaları bana yönlendiriyor. E zaten sizin de istediğiniz bu değil miydi? Değildi. Ben dakikada üç hastaya bakamam, öyle bir şey olmaz. Madem geri gelmiş, neşterim versin o zaman. Yok, yok böyle olmaz. Emir Bey'in derdi neymiş, bir öğrenelim bakalım. Ne bekliyorsun? Neşterimi versin. Ne iştermiş ve niye verdin o zaman? Gelmeyecek diye düşündüm bir daha. Vermeseydin. Gelmeseydi o zaman. Bu kadar kıymetliyse Gidecek diye verdim ben şey olarak. Eşteri ya. Böyle kapının önü böyle. Efsun. Hoş geldin. Otursana ya. Otur otur. Emir niye böyle yapıyorsun? Niye kabul etmiyorsun hastalarını? Ediyorum. Muayene için gelenleri kabul ediyorum. Ameliyat için gelenleri etmiyorum. Sebep? Çünkü iki hafta sonra burada olmayacağım. Ee, henüz anlaşabildiğim bir yer de yok. O yüzden ameliyat tarihi veremiyorum. Peki iki hafta içinde yapacağın ameliyatlar onlar ne oluyor? Onları da iptal etmek zorunda kaldım. Çünkü takdir edersin ki ameliyat sonrası kontrolde ameliyat kadar önemli. Şimdi kontrolleri nasıl yapacağım, nerede yapacağım, nasıl olacak yani mümkün değil. Anlıyorum. Çok iyi anlıyorum. Geldim buradayım ama çalışmayacağım diyorsun. Emir Demirhan'dan çok sekici bir hamle daha. Hamle değil. Hamle değil. İş ayalak. Kliniğe gelmek zorundasın dedin, geldim. Gerisi seni ilgilendirir. Bu yaptığın revanş olacak biliyorsun değil mi? Senden daha azını beklemiyorum. Dediğim gibi mücadeleyi severim. Hele seninle daha bir tatlı oluyor. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.